Kahramanmaraş'ın Onikişubat ilçesine bağlı Önsen Mahallesi'nde bir çiftliğin samanlığında çıkan yangın kısa süreli paniğe neden oldu. Edinilen bilgilere göre henüz belirlenemeyen bir nedenle samanlıkta alevler yükseldi. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri hızla sevk edildi. Ekiplerin zamanında müdahalesiyle yangın büyümeden kontrol altına alınarak tamamen söndürüldü. Yangında can kaybı ya da yaralanma olmazken samanlıkta maddi hasar meydana geldi. Olayın çıkış nedeninin belirlenmesi için inceleme başlatıldı.